E arkadaşlar bugün günümüzde çekiyoruz. Malzemelerimizi tanıtayım size. Peçetemiz var. Tabağımız var. Başka bir şeyimiz yok ama ben malzemelerimizi tanıttık. Tabağımız var, peçetemiz var, bir de dünya küre var. Arkadaşlar şimdi annemiz gelince hemen başlıyoruz.
Yeni bir etkinlikle yeniden herkese merhaba. Bugünkü etkinliğimiz biraz oyun tadında, biraz da bilmece bulmaca tadında bir etkinlik olacak. Yine malzemelerimiz herkesin kolayca temin edebileceği malzemeler olacak. Şimdi evinizde herkesin bulunduğu kağıt havlu, bir adet tabak, ee, yine renkli, gazlı ya da işte keçeli kalem de deniyor. Bunlarla güzel bir etkinlik yapacağız. Hem sizin için hem çocuklar için keyifli bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Etkinliğimizden kısaca bahsetmek gerekirse önce iki yaprak kağıt havlumuzdan koparıyoruz. Bir tarafına e, tasarladığınız veya düşündüğünüz bir hayvan figürünü çiziyorsunuz. Ondan sonra e, renklendirebilirsiniz istediğiniz gibi. Kapatıyorsunuz ve üst tarafına çocuğunuzun o hayvanı tahmin edebilmesi için küçük bir ipucu veriyorsunuz. Mesela hayvanın kulağını, ağzını, yani o hayvanı tanımasını sağlayacak bir özelliğini çiziyorsunuz. Ve su dolu tabağımıza bu peçeteyi bıraktığımız zaman renkleriyle birlikte hayvan hayvanımız ortaya çıkıyor. O zaman etkinliğimize geçelim.
Şimdi Beren'le dediğimiz gibi hem bilmeceli hem bulmacalı küçük bir oyun oynayacağız. Hem de etkinlik yapacağız.
Yaz.
Şimdi Beren'e birkaç sorumuz olacak. Bakalım bilebilecek mi?
Ee,
Beren'cim şimdi sadece burada bir hayvanımız var. Onun kulaklarını görüyoruz. Beren'cim sence bu hayvan hangisi?
hmm, ayıcık.
Ayıcık mı acaba? Hadi bakalım. Şimdi bunu böyle yavaşça bırakır mısın?
Tabii ki de anneciğim. Şöyle mi?
Hayır hayır böyle anneciğim. Böyle bak. Şimdi biraz yine suyumuzu tazeliyoruz.
Hı, yeterli anne.
Hı. Şimdi Beren'e bir sorumuz daha olacak.
Şimdi
Beren'cim, sence bu hayvan dişler kime ait olabilir?
tavşana.
Tekrardan şimdi üçüncü aşamaya geçiyoruz.
Tamam yeterli anne.
Şimdi yine burada bir hayvana ait ağzımız var.
Kediye ait.
Sence bu bıyıklar kime ait?
Kediye.
Hadi bakalım kediye mi ait? Harika. Etkinliğimizde hem oyunlu, hem bilmeceli, hem bulmacalı güzel bir etkinlik yaptık. Bir sonraki etkinliğimizde yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.